Sevgili konuklar, değerli izleyiciler, etkili dönüşüm hikayelerini dinlediğimiz Dönüşüm Liderleri serimize hoş geldiniz. Biliyorsunuz pandemiyle birlikte e, özellikle sağlık sektörünün, sağlık alanının e, sağlam bir e, altyapıya sahip olmasını, sağlam temeller üzerine kurulu olmuş olmasını, e, sürdürülebilirliği, verimliliği destekliyor olmasının ne kadar kritik olduğunu hep birlikte şahit olduk. E, tabii burada e, sağlık se- sektöründe bir ekosistem dönüşümü e, son derece önemli, son derece kritik ki bütün e, paydaşlar e, bu alandaki e, verimli bir şekilde birbirleriyle çalışabilsinler. Şimdi bu alana yönelik olarak çalışan bir e, şirket bugün konuğumuz e, Roche İlaç. E, Roche'la birlikte e, sağlık alanındaki bu ekosistem dönüşümü üzerine konuşacağız. E, konuğumuz da Roche İlaç Türkiye İş ve Çeviklik Lideri Gizem Kedici Özbayraç. E, Gizem Hanım, hoş geldiniz Dönüşüm Liderlerine.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
E, ben e, sözü uzatmadan hemen ilk soruma geçmek istiyorum. Şimdi biliyorum ki Roche'un aslında bir e, ekosistem dönüşümünde içeren bir iki bin otuz vizyonu var. Öncelikle bu vizyon neler e, içeriyor? E, biliyoruz ki siz e, pek çok yeni e, iş, iş modelleri, rol modelleri tanımladınız bu e, dönüşümle birlikte. Önce bu hedef, bu vizyonun yapı taşları nedir? E, bize bunu paylaşın.
Memnuniyetle. Aslında Roche iki bin otuz vizyonunu belirlerken şöyle yaklaştı: Yarının sağlık ihtiyaçlarını bugünden nasıl çözebiliriz diye. Yarının ihtiyaçlarına baktığımızda da hem zorluklar hem de fırsatlar görüyoruz sağlık alanında. Zorluklara değinmek gerekirse herhalde en öne çıkanlar erişkin nüfusun yükseliyor olması ve tabii ki önümüzdeki yıllarda daha da yükselecek olması ve bir yandan da kronik hastalıkların topluma yükünün gitgide artıyor olması. Diyeceksiniz ki sadece zorluklar mı var? Tabii ki değil. Aslında bir yandan da fırsatlar sağlık alanında önümüze çıkıyor. Bunu da sağlık teknolojileri olarak değerlendirebiliriz. Daha da açmak gerekirse dijital ve verinin hem hastaların hayatına getirdiği iyileştirmeler, giyilebilir teknolojileri, sağlık, e, uygulamaları, telesağlık gibi uygulamalarla hayatı kolaylaştırırken aslında ürün geliştirmeyi de, yani inovatif ürün geliştirmeyi de yapay zeka teknolojilerinin desteklediğini görüyoruz. Ee, hem fırsatlara hem zorluklara bakıp vizyonu belirlediğimizde de Roche iki bin otuz hedefini şöyle tanımlıyor: Hastaların hayatına üç beş kat fazla fayda getirmek.
Tabii bu çok büyük ve hırslı bir, e, hedef. E, malum ilaç endüstrisi de hemen hemen her endüstri gibi geleneksel olarak daha ürün merkezli, hiyerarşik yapıların olduğu, bürokratik süreçlerin olduğu, fonksiyonel hedeflendirmelerle o hedefi tutturmak üzere çalışıp bununla ilgili yavaşlıkların yaşandığı bir endüstri. E, böyle çalışırken, yavaş karar alırken, e, deneysellik, inovasyonu ön plana koyamazken de bu üç beş kat fazla, yani bu kitlesel faydayı sağlamak da çok mümkün gözükmüyordu açıkçası. Bu yüzden iki bin on dokuz yılında başlayan, aslında da hala devam eden çok uzun soluklu fakat organizasyondan rollere, süreçlerden işleyişe, uçtan uca, e, kültürü de içine katarak bir dönüşüm sürecine geçti diyebiliriz.
Evet, şimdi ben de aslında bu yeni rolleri, yani geçmişe göre siz iki bin on dokuz yılında başladınız ve şimdiden roller, tanımlar ve iş süreçleri değişmeye başladı. Bir geçmişle kıyas ederseniz bugün nereye evrildi? Bir onu merak ediyorum.
Hı hı.
Ne gibi yeni iş tanımları ortaya çıktı bu dönüşüm projesiyle?
Tabii. Aslında uzun soluklu ve çok kökten olduğu için inanılmaz fazla değişiklik var. Bir nevi şirketin işletim mekanizmasının kökten değiştiğini söyleyebilirim. Ama bunu parçalara bölerek daha iyi anlatabilirim. Organizasyon, süreçler ve roller olarak gruplarsak sizin de dediğiniz gibi, çünkü roller de çok ciddi anlamda değişti. İlk önce yani iki bin on dokuza döndüğümüzde organizasyonla başladık. Çünkü neden? Organizasyonu o kalıplardan rahatlatmak gerekiyordu. E bunun da adı alışılagelmiş üzere çevik organizasyona geçiş. Ne yaptık çevik organizasyona geçince? Hiyerarşileri ortadan kaldırdık, ünvanları, rolleri, görev tanımlarına bağlı kalmayı, onay silsilelerini kaldırdık. Ve ürün odaklı bir şirketten hasta odaklı bir şirkete geçmiş olduk. Yeni takımlarımız artık işte satış takımı, pazarlama takımı gibi değil, e, tedavi alanı takımları. Yani hizmet ettiğimiz, e, süreçlere uygun çözüm yaratabilecek, inovatif projeler geliştirebilecek tedavi alanları takımları yarattık. Bu takımlar multifonksiyonel. Tabii ki uzmanlık alanlarını taşıyorlar ama ben sadece pazarlama biliyorum, sadece bu alana bakarım demiyorlar. Beraber takımca çözüm bulmaya çalışıyorlar. Bunu yaparken en önemlisi sadece hiyerarşiden arındırılmış değiller, yetkilerden de, yetki silsilesinden de arındırılmış durumdalar. Dolayısıyla otonom çalışıyorlar. Kendi tasarımlarını yapıp, kendi stratejik planlarını oluşturup o planlara uygun aksiyonlar alıyorlar ve bunu, e, dediğim gibi kendi yetkilerinde yapıyorlar. E, ve inovatif projeler geliştiriyorlar. Bu belki birazcık daha alışılagelmiş bir şey çünkü biliyorum ki diğer endüstrilerin de öncüleri çevik organizasyon modellerini hayatlarına aldılar, denemekteler ve başarıyla götürmekteler. Ben bu noktada Roche'un benim henüz benzerine rastlamadığım yeni organizasyonel adımını aktarmak isterim. O da ağ içerisinde çalışma. Şimdi Roche yüz ülkeden fazla, yaklaşık yüz bin çalışanıyla beraber bu anlamda hizmet veren bir e, büyük şirket. Nasıl çevik organizasyon şirket içerisinde fonksiyonel bariyerleri, yani bir nevi silolaşma dediğimiz bariyeri kaldırıyorsa, ağ içerisinde çalışma da ülkeler arası bariyeri kaldırıyor. Dolayısıyla eskiden geleneksel olarak bir projem var, Türkiye projesi, Türkiye sağlık sistemine sunacağım bu projeyi diye bakıp, planlayıp, işte bütçesini, kaynaklarını, uzmanlarını ona göre atarken şu anda uluslararası bütün projeleri yaratıyoruz. Diyelim ki sağlık sisteminin bir sorunu var ama sadece Türkiye'de değil, işte Kanada'da da, Hindistan'da da, Brezilya'da da bu sorun var. Ne yapıyoruz? Bütçelerimizi, uzmanlarımızı birleştirip bir nevi ülke sınırsız formatta çalışıyoruz. Bunun faydası ne oluyor? O biten projeyi sunduğunuz sistem daha kitlesel fayda yaratmış oluyor. Ağ içerisinde çalışmanın da organizasyona getirdiği çok kıymetli değerler olduğunu söyleyebilirim. Bu organizasyon tarafı. Süreçlere gelirsek aslında süreçlerde insan kaynaklarında işte rollerin, performans yönetiminin, kariyer yönetiminin değişmesinden, finans süreçlerine gelirsek işte kontrol, finansal kontrol yapısının kalkmasından birçok örnek verilebilir. Ama ben belki bir tane can alıcı örnekte tasvir etmek istiyorum süreçlerdeki değişimi. Süreçlerdeki değişim olmadan organizasyondaki değişim de birazcık yapay kalıyor. O yüzden buna çok önem veriyorum. Talep yönetimi süreci açmak gerekirse her şirketin can damarı sayılan finansal planlama, ona göre bütçelendirme, yatırım taleplerinin de bir komite silsilesiyle onaylanarak hayata geçmesi aslında. Biz bu süreci tamamen kaldırdık. Onun yerine nasıl işliyor derseniz, bu kadar büyük yatırımlar nasıl yönetiliyor derseniz, takımlarda bahsettiğim tedavi alanı takımlarının bir uzun dönemli hedefleri ve orta vadeli projeleri, taktiksel aksiyonları var. Ve bir gelir gider rasyoları da var işlerini yönettikleri. Yeni bir yatırım kararı olduğunda bu gider gelir rasyosunun öngördüğü boyutlarda yatırım kararlarını hiçbir onaya gitmeden kendileri almaktalar.
Bunu yaparken iki şeye dikkat ediyorlar. Yatırımın olabildiğince küçük parçalarda hayata geçirilmesi ve bu parçalarda hayata geçirirken de sağladığı değerin gözlemlenebilir olmasını ön plana alıyorlar. Böylece başlıyorlar. Öngördükleri sonuçları vaat ediyorsa eğer proje, sonraki yatırım aşamalarına geçiyorlar, büyütüyorlar. Aksi olduğu takdirde yön değiştiriyorlar, projelerin farklı bir yöne evrilmesini sağlıyorlar. Bu da aslında tahmin edersiniz ki inovatif, e, yenilikçi ve girişimci bir platform sağlıyor organizasyon içerisinde. Bunu süreçlere örnek verebilirim. Son olarak rollerden bahsettiniz. Roller de inanılmaz şekilde değişti. Hatta dediğim gibi aslında görev tanımları e, kalktı ve akışkanlık sağlandı. E, bir iki örnek yine burada vermek isterim. Şimdi tabii çevik organizasyonla beraber hepimizin aşina olduğu ürün sahibi yani product owner, Scrum Master, çevik koç gibi roller tabii ki hayatımıza girdi iki bin on dokuzdan beri ve çok verimli bir şekilde, güzel bir şekilde çalışıyor. Benim dikkat etmek, e, dikkati çekmek istediğim aslında müşteri ilişkileri ya da dış paydaşlarla etkileşimde olan rollerdeki değişim. Şimdi tabii geleneksel olarak ürün merkezli olunca satış odaklı takımlar oluyor. Satış fonksiyonu ve onun altında ilaç endüstrisinde adı ürün tanıtım uzmanı olan roller birer satış hedefiyle o hedefi gerçekleştirdikçe prim aldıkları bir modelde biliyorsunuz çalışıyorlar. Roche'da bu da tamamen değişip hasta yolculuğu ortağı ismindeki bir role dönüştü. Ee, ismi üstünde hastanın yolculuğunu sağlık profesyonelleriyle uçtan uca çalışıp buradaki sıkıntılı noktaları tespit edip iyileştirmeye çalışıyor ve bununla beraber de satış hedefinin kalktığını, tamamen o hasta yolculuktaki değer yaratmaya odaklandıklarını söyleyebilirim. Bir diğer rolde sağlık sistemi ortağı, o da sağlık profesyonelleri dışındaki sistem paydaşlarıyla erişim sorunlarını çözüyor. Rollerimiz de bu şekilde değişti.
E, aslında siz konuyu çok güzel bir yere getirdiniz. Çünkü ben e, bir taraftan e, anladığım kadarıyla bu e, çevik dönüşüm, e, bu e, çeviklik e, projesi aslında e, sadece e, Roche'un içsel e, bir e, projesi, yolculuğu değil, aynı zamanda e, sağlık sektöründe de bir e, liderlik e, görevi, bir örnek e, teşkil ediyor, onu üstleniyor ve e, farklı paydaşları da e, etkiliyor. E, biraz o kısmı altını çizebilir misiniz, vurgulayabilir misiniz? Bu e, dönüşümün, bu gelişimin e, sağlık e, alanındaki e, diğer unsurlara, diğer paydaşlara e, etkisi nasıl olacak?
Tabii, memnuniyetle.
Nasıl ve nasıl olacak?
Çok doğru bir noktaya değindiniz. Ee, öncelikle böyle bir hedefi, böyle büyük bir hedefi Roche'un tek başına gerçekleşmesi tabii ki mümkün değil ve burada bahsettiğiniz yeni işbirlikleri çok önemli. İlaç endüstrisi yine geleneksel olarak daha çok sağlık profesyonelleriyle projeler geliştirirken biz bu dönüşümle beraber hasta yolculuğunun uçtan uca tamamına, tanı, tedavi, bakım tüm sürecine odaklandık. E, haliyle hastanın sadece hastanede ve hekimiyle geçirdiği vakit değil, belki ayrıca aldığı bir psikolojik tedavi, lojistik sorunları, ödeme sürecinde yaşadıklar gibi yeni konular gündeme geldi. Biz de işbirliklerimizi bir nevi ekosistem haritasına çevirdik ve genişlettik. Kimler girdi bu haritaya derseniz birçok örneği var ama üniversiteler, laboratuvarlar, özel sigorta şirketleri, sağlık teknolojisi şirketleri, girişimciler bu ekosistemin bizim için birer paydaşı oldu ve farklı projeler yapmamıza olanak sağladılar. Bunlar nasıl projeler derseniz bir iki tane örnek verebilirim. Mesela sağlık teknolojisi şirketi ile özellikle pandemi döneminde etkisi artan kronik hastalıklarda hekimin hastasını uzaktan daha verimli takip etme ihtiyacını bir e, semptom jurnali sunan mobil, e, mobil bir aplikasyon geliştirmesini destekleyerek çözüyoruz. E, bir yandan sağlık girişimcilerine çok önem veriyoruz. Türkiye'de bu yıl iki organizasyon gerçekleştirdik. Biri Healthcare Lab isimli yedi Roche ülkesiyle sağlık girişimcilerini bulmak, onların hem inkübasyon süreçlerini hem de bizler mentörlük vererek aslında gelişim süreçlerini desteklemek. Çünkü geleceğin sağlığında girişimcilerin çok önemli bir yere sahip olduğunu düşünüyoruz. Bir diğeri üniversitelerle beraber kişiselleştirilmiş tıp ve sağlığın geleceği eğitim ve seminerleri düzenliyoruz. Amacımız buradaki farkındalığı birazcık daha arttırmak. Bir diğer alan, çok önem verdiğimiz bir alan veri. Ee, uluslararası bir veri şirketiyle gerçek yaşam verisini data analitiğine dönüştürmek için bir proje geliştiriyoruz. Aslına bakarsanız birbirinden çok farklı paydaşlarla işte o hasta yolculuğundaki farklı alanlara dokunmaya e, başladık. E, bunun da artarak gelişmesini ve yeni paydaşlarla beraber ekosistemi genişletmeyi diliyoruz.
Evet, o zaman son soruda da biraz bir gelecek öngörüsü sizden rica etsem. Özellikle bu ekosistem dönüşümünde, sağlık endüstrisinde önümüzdeki on yılda nasıl bir dünya hayal ediyorsunuz? Nereye varmayı amaçlıyorsunuz?
Aslında hayalimiz çok büyük. E, tek özet Cümleyle geçmek gerekirse e, dünyada geniş kitlelerin yenilikçi tanı ve tedavilere ve en doğru olanına ulaşması. Ama bu cümle büyük. Bunun altında bizim alt hedeflerimiz var. Yenilikçi olduğu için Ar-Ge tarafının altını çizmek zorundayım. Roche bugün hali hazırda e, ilaç endüstrisinde dünyada birinci. Tüm endüstrileri, yani teknoloji şirketlerini de e, kapsama aldığınızda da dünyada ilk onda Ar-Ge'de. E, fakat on yılda bunu iki katına çıkarmak gibi e, inanılmaz hırslı bir hedef. Dolayısıyla inovasyonla yenilikçi tanı tedavi geliştirmek, doğru tanı ve tedavinin sunulması dedim. Bu da bizim stratejimizin çekirdeğinde oturan kişiselleştirilmiş tıp. Yani her bireyin kendileri için en doğruya, en doğru tıp hizmetine ulaşmasını sağlamak. Bir ikinci hayalimiz. Üçüncü de biraz önce işbirliklerimizden bahsetmiştim. Bunun artık kitlesel hale gelerek sağlık sisteminin, sağlık politikalarını şekillendirdiğimiz ve hasta yolculuğuna en optimal süreçleri sunabildiğimiz bir dünya diyebilirim.
Gizem Hanım, çok teşekkürler. Özellikle e, sağlık endüstrisi perspektifinden çok kıymetli bilgiler paylaştınız. Eminim e, sağlık alanında e, hizmet veren diğer paydaşları da çok e, mutlu edecek, sevindirecek ve faydalanacakları bilgiler oldu bunlar. Çok teşekkürler dönüşüm liderlerine katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli konuklar, Dönüşüm Liderlerinde Roche İlaç Türkiye İş ve Çeviklik Lideri Gizem Kedici Özbayraç'ı dinledik ve e, sağlık e, ekosisteminde e, önümüzdeki süreçte e, bizi ne gibi yeniliklerin, e, nasıl bir paydaş etkileşiminin e, beklediğine tanık olduk. E, bunları dinledik. Bir sonraki Dönüşüm Liderlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.